Merhaba arkadaşlar, Büşra'nın tasarım evine hoş geldiniz. Sevgililer Günü'ne özel hazırlamış olduğumuz takılarımızı sizlerle paylaşmak istedik. İlk başta ikili kolye ve bileklik olan setimizi sizlerle göstermek istiyorum. Üç bağlamalı, ucunda püskülü olan şöyle de bir bilekliğimiz var. Böyle iki bağlamalı, şu şekilde bilekte çok zarif durduğunu düşünüyorum. Daha sonra şöyle üzüm olarak geçiyor bu setimizin ismi de, kolye ve bileklik olacak şekilde. Şöyle, bu biraz büyük olmuş ama bileğinize göre ayarlanabilir istediğiniz şekilde. Ve küpesi de var bunun. Hani şu an elimde olmadığı için gösteremiyorum ama hepsini tek tek yapacağız sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bir diğer modelimiz de böyle piramit kolye olarak geçiyor. Ee, geceleri, gece elbisesinin üstünde falan çok şık olur. Ee, elimizde manken bulunmadığı için Mustafa Bey kullanıyoruz şu anda. Kendisi biraz kötü durumda olsa da, <laughs> morali bozuk olmuş olsa da böyle bir kolyemiz var. Mankenlik de kendisine çok yakıştığını düşünüyorum ben.
Hı.
<laughs> Ondan sonra bal peteği bilekliğimiz, böyle ışıltılı, parıltılı bir bileklik. Bir diğer modelimiz de böyle sevgililerinize, annenize, eşinize, dostunuza alabileceğiniz, yapabileceğiniz çok şık bir bilekliktir. İkisi de. Gece takısı olaraktan geçen şöyle bir e, bilekliğimiz mevcut. Ondan sonra bir diğer bilekliğimiz şu şekilde. E, bahar dalı modelimiz. Bu komple siyah renkte. Bu da bir diğer rengi. Rengini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz renklere uydurabilirsiniz. Sonra bir diğer bileklik modelimiz. Şöyle hapishane işi olarak geçen bir başka bileklik modelimiz. Şöyle gold renkte bir diğer bilekliğimiz. Bunlar da kolye uçlarımız. Bunları zincirle beraber, yani zinciri taktıktan sonra rahat bir şekilde bütün kolyelerin ama elbiselerinizin üstüne uydurup takabilirsiniz. Ve istediğiniz renkte de ayarlayabilirsiniz. Bunların hepsinin tek tek yapılışını göstereceğim sizlere.
Şu şekilde burada da değişik bileklik modellerimiz vardır. Şöyle koyayım. Bu ikisi de aynı bileklik ama renkler e, bileklikleri çok değiştiriyor. Şu şekilde. Bunun duruşu da çok şık. Evet arkadaşlar, en son olarak da Trabzon işi olaraktan geçen bileklik setimizi göstermek istiyorum. Kolye olarak. Bunun kolyesi tasma kolye olaraktan geçiyor. Bunu uzun kolye olarak kullanmak pek mümkün değil. Yani çok hoş durmaz. Ee, bu şekilde. Ucunun aparatı bu şekilde kullanıyorum ben. İsterseniz değişik aparatlarda kullanabilirsiniz. Bilekliği de şu şekilde geniş Trabzon işi olaraktan geçen. İstediğiniz renk, gold rengi, bakır rengi, ben gümüş kullandım. Yani daha çok hoşuma gittiği için. İstediğiniz renklerde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.